dört abone olduğumuz için yeni şeyler aldım. Size onları göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, yeni tırnaklar aldım gördüğünüz gibi. Şey, yeni tırnaklar aldım. Yeni e, saç aldım şöyle. Bir de e, makyajcıya gidip ten rengim biraz, hani orada yatıyorlar ya insanlar siyahlamak için. İşte onu aldım. Bir de yeni telefon kılıfım var böyle. Ee, bir tane yeni ayakkabılar aldım. Onlar pek belli olmuyor ama yanlarında şöyle gördüğünüz gibi şöyle desen var. Arkadaşlar öyle işte. Bir de saçımı boyattım. Saçımı zaten söylemiştim. Hadi bay bay o zaman. Kanalıma abone olun, like atın, paylaşın. Bay bay. dört.